Unutkanlığa birebir. Bunu yiyenin hafızası çelik gibi oluyor değerli izleyicilerimiz. Unutkanlık çoğu zaman normal gibi görünse de bazı hastalıkların ya da vücuttaki hormon yetersizlikleri ile vitamin eksikliklerinin bir sonucu olarak ortaya çıkabiliyor değerli izleyicilerimiz. Biyolojik faktörlere karşı koyarak hep genç ve dinamik kalmak her canlının hayalidir. Ancak yaşlanmanın faktörlerinden biri de günlük hayatımızdaki alışkanlıklar ve dikkat tükettiğimiz besinlerdir. Tüketebileceğiniz bazı besinlerle hem yaşlanmayı hem de yaşlanmanın en büyük sorunlarından biri olan unutkanlığın önüne geçebilmemiz mümkündür değerli izleyicilerimiz. İşte neler yaparsak yaşlanmanın ve unutkanlığın önüne geçebiliriz. Bu konuda sizlere bilgi vereceğim çok değerli izleyicilerimiz. Gün geçtikçe artan unutkanlık sorunu bazı besinlerin düzenli tüketilmesiyle giderilebiliyor. Uzmanlar güçlü bir hafızaya sahip olmak için özellikle orman meyveleri ve omega üçten zengin bir beslenmeye yönelmemiz gerektiğini ifade ediyorlar değerli izleyicilerimiz. Peki nedir bu yememiz gereken çok önemli besinler? Bu konuda sizlere açıklamalarda bulunacağım. Her gün beş porsiyon sebze ve meyve tüketeceğiz. Güçlü bir hafıza için porsiyonlardan biri mutlaka orman meyvesi, özellikle de dikkat altını çiziyorum, yaban mersini olsun. Çünkü yaban mersini bol miktarda içerdiği dikkat bol polifenol sayesinde beyin hücrelerine saldıran serbest radikallerle savaşabiliyor çok değerli izleyicilerimiz. Demek ki yaban mersini çok önemliymiş. Günde iki üç tepeleme yemek kaşığı, yani yaklaşık otuz gram yaban mersini tüketmemiz yeterli olacaktır. Eğer tazesini bulamazsanız kuru yaban mersini de yiyebilirsiniz. Ancak satın alırken mutlaka tadına bakıp şeker oranını kontrol edin çok değerli izleyicilerimiz. Ayrıca elma, böğürtlen, kiraz, kırmızı erik, ahududu, çilek en iyi antioksidan kaynaklarını, yani vücudumuzda değerli izleyicilerimiz yaşlanmaya karşı en büyük maddeleri oluşturan besin kaynaklarımızdır. Bunların yanı sıra kayısı, Kırmızı ya da yeşil üzüm, portakal, kırmızı greyfurt, şeftali, armut, mandalina da çok güçlü antioksidanlardandır. Yani vücudumuzdaki zehirli maddelerden vücudumuzu temizleyen ve böylece yaşlanmanın, unutkanlığın önüne geçen besinlerimizdendir değerli izleyicilerimiz. Muz, kivi, mango ve nektari de bol antioksidan içerir. iki porsiyon balık. Omega üç yağ asidinden zengin, trans yağ asitlerinden fakir bir beslenme düzeni beyin sağlığı açısından oldukça önem taşıyor. Yapılan araştırmalarda omega üç yağ asitlerinden zengin beslenmenin dikkat Alzheimer riskini azalttığı ortaya çıktı çok değerli izleyicilerimiz. Unutkanlığı önlemek için haftada iki gün balık yememiz şart değerli izleyicilerimiz. Burası önemli, altını çiziyorum. Ee, Alzheimer hastalığını, unutkanlık hastalığını önlemek için haftada iki gün balık yememiz şart. Eğer balık tüketemiyorsanız günde bir gram omega üç takviyesi almanızda fayda var. Ancak omega üç yağ asitinin tüketim miktarı yaşa ve hastalık durumuna göre değişebiliyor. Bu nedenle günde ne kadar takviye almanız gerektiğini mutlaka doktorunuza danışın değerli izleyicilerimiz. Günde üç adet ceviz. Ceviz de omega üç yağ asidi açısından en zengin kaynaklardan biridir. Çünkü bir hafızaya sahip olabilmek için, iyi bir hafızaya sahip olabilmek için dikkat, günde üç adet ceviz tüketmek yaşlılık dönemine yapacağınız en büyük yatırımlardan biri olacak çok değerli izleyicilerimiz. B on iki vitamininden zengin beslenin. Araştırmalar özellikle B, C, D ve E vitaminlerine ağırlık verilmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Sağlıklı beslenme kurallarına uyulduğunda tüm bu vitaminler doğal yollardan alınabiliyor değerli izleyicilerimiz. Yoğun iş temposu, ağır çalışma koşulları ve doğal yetiştirilmeyen besinler nedeniyle özellikle B on iki vitamini eksikliği ortaya çıkabiliyor. Haftada üç kez kırmızı et, günlük süt, yoğurt, peynir ve yumurta tüketimi vücuda yeterli B on iki vitamini alınmasını sağlıyor çok değerli izleyicilerimiz.
Bir kase tahıl. E vitamini beyin sağlığı açısından en temel antioksidanlardan birini oluşturuyor E vitamini. Bu vitamin özellikle tahıllarda bolca yer alıyor. Bu nedenle bulgur, esmer pirinç, buğday, kara buğday, çavdar, yulaf gibi besinlere günlük diyetlerinizde mutlaka yer verin çok değerli izleyicilerimiz. E vitamini aynı zamanda ıspanak, kabak, semizotu ve lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler, zeytinyağı, fındık, ton balığı, sardalya, yumurta sarısı, domates ve patates de bol miktarda bulunuyor çok değerli izleyicilerimiz. Çay ve bitter çikolata. Polifenol olan bitter çikolata ve çay da beyni genç tutan besinlerden. Ancak kalorileri yüksek olduğu için sınırlı miktarda tüketmeyi de ne yapmayalım? Unutmayalım çok değerli izleyicilerimiz. Güçlü bir hafıza için bunları uygulayın. Fiziksel aktivite şart. Beslenmenin yanı sıra fiziksel aktiviteyi de unutmayalım. Haftada üç defa kırk beş dakika egzersiz yapmaya özen gösterelim değerli izleyicilerimiz. Bulmaz, bulmaca çözelim, kitap okuyalım. Beyin egzersizi yaptıracak aktiviteler ile uğraşacağız. Satranç, bulmaca ve kitap okumak beyin için en ideal etkinlikler arasında yer alıyor değerli izleyicilerimiz. Günde on beş dakika güneşe çıkın. D vitamini de beynin genç kalmasını sağlayan vitaminlerden. Dikkat, D vitamini. Bu vitamin için en etkili kaynak ise güneş ışığı. Her gün on beş dakika güneşlenmek vücuttaki D vitamini sentezini arttırarak eksikliğini önleyebiliyor. Yalnız şuna dikkat çekmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. on beş dakika güneşlenmek. Yani kalkıp saatlerce güneşin altında vücudumuzu e, bırakarak e, kansere de yol açmayalım. Yani günlük on beş dakika yüzümüzün, ellerimizin, kollarımızın, bacaklarımızın güneş görmesi on beş dakika yeterli. Saatlerce güneşin altında kalarak kıpkırmızı olmaya gerek yok. Biliyorsunuz her şeyin aşırısı nedir? Zarardır. Trans yağlardan kaçının. Trans yağlardan kaçınmak sağlıklı beslenme stratejisinde önemli bir yere sahip. Hazır paketlenmiş yağlı bisküviler, cipsler, rafine gıdalar, fast food ve kızartmalardan ne yapalım? Uzak duralım. Çünkü unutkanlığa karşı dikkat etmemiz gereken önemli kuralları oluşturuyor değerli izleyicilerimiz.
Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu tarz videolara ulaşma adına kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini açarsanız anında bu tarz videolar attığımızda cep telefonunuza bildirim olarak, olarak gelecektir. Videomuzu eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.